Hamınıza salam dostlar. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu benim kendi hesabım. Yani kardeşimin hesabı. Kardeşim de şu anda yanımda, danışabilir misin?
Hmm, Salam dostlar, necəsiniz? Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Ee, kim vurursa ona vereceğiz.
Evet arkadaşlar, bu kardeşimin videosu olduğu için kardeşim birinci başlayacak.
Ee,
O zaman hadi videoya geçelim. Geç.
Brawl Stars.
Allah.
Evet, şimdi oynuyoruz. Ben de her başladığımda böyle şunu ben tutuyorum. Allah Allah. No. Evet, hadi. Hayır ya. Yenildim.
Arkadaşlar şimdi bende sıra ya. Ya neden öyle yapıyorsun ki? Bak şimdi oynamaya bak. Arkadaşlar şimdi bende sıra. Arkadaşlar bir kupa ya.
Bir kupa. Kupamız arkadaşlar.
Arkadaşlar bu videoya like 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 atın arkadaşlar. Bu videoya tam bu videoya on like atın arkadaşlar.
Abone olun.
on iki abonesi.
Yok, on like yok.
Ailemiz büyüsün. Tokalif ailesi büyüsün arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu videoya lütfen e, yirmi like atarsanız e, yirmi like atarsanız bu videonun yenisi gelecek.
Arkadaşlar o birisi videoda ise kendimizi göstereceğiz. Yani yüzümüzü göstereceğiz. Yarın yani e, videolarımıza bakarsınız arkadaşlar. Biz şimdi e, gidiyoruz. Oyuna başlayalım. Hadi geç. Arkadaşlar o, eğer bu videoya on beş like gelirse yüzümüzü göstereceğiz arkadaşlar.
Yo.
Arkadaşlar gördünüz mü nasıl öldürüyorum?
Check out my guns!
Arkadaşlar buna bakın ya. Arkadaşlar ama ailemiz eğer yüz like olursa şey yüzümüzü göstereceğiz.
Hmm. Yenildim.
Evet arkadaşlar. Ha, üç kupa kazandım. İyi değil, değil mi?
Şimdi ben kupa kazanacağım. Evet arkadaşlar, başladık. Aha, şansımıza iki tane. Geliyor. Arkadaşlar benim planşetim var da. Tabletim. Yani tabletim var da.
Yani ben oyna ama ben onunla oynayacağım.
Şimdi o burada değil.
Kupası az da ona göre oynayabiliyorum ben arkadaşlar.
Şarjı yok arkadaşlar.
Şarj yani yok. Ya ben de hem Azerbaycan'ı konuşuyorum ya.
Çünkü arkadaşlar Azerbaycan'dayız biz.
Evet arkadaşlar, evvel İstanbul'daydık.
Evet.
Şimdi gitmişiz Azerbaycan'a. Ama arkadaşlar cumartesi hiç korkmayın. İstanbul'a gideceğiz. Orada vlog olacak. Yani sessiz çekeceğiz.
Arkadaşlar biliyorsunuz e, neden Azerbaycan'dayım? Çünkü arkadaşlar ben e, doluyken e, annemle babam Azerbaycan'a gelmiş. İstanbul, İstanbul'dan gelmiş Azerbaycan'a. Ben Azerbaycan'da doğmuştum.
Arkada birisi var, arkada birisi var.
Hayır.
Ay.
Ya ne kadar kupa, e, ne kadar şey yığmıştım ya.
Ya yedi kupa, yedi kupa.
Yetti yetti.
Yes.
Yeah, ben senden çok az.
Arkadaşlar biz zamandan beri biliyor musunuz on kazanıyorduk ya. Şimdi bize bir şey olmuş ya sanıyorum. Şimdi arkadaşlar ben on kazanacağım. Bakacak.
Arkadaşlar dediğim gibi arkadaşlar benim annemle babam Azerbaycan'a gelmiş. Azerbaycan'da ben doğmuşum. Yani buradan Azerbaycan'dayım. Ona göre Azerbaycan'da yaşıyorum. İstanbul'a e, gidiyorum. Ancak annemle babam İstanbul'da yaşıyormuş. Azerbaycan'a gelmiş yurt dışına yani. İşte biz burada yaşıyoruz. Ona göre de Azerbaycanca konuşuyoruz.
Çünkü bizim zaten biz biz Türk olsak da evet arkadaşlar şöyle.
Ancak annemle babam Türk.
Ya o abi bu ne abi? Abi bu ne?
Yenildim. Yenildi kazan.
Bu böyle değil mi?
Ya o şeyini çıktı. Altı kupa ya.
Ben sana çok
beş yüz kupa yığmak istiyorum arkadaşlar. Ben beş yüz kupa yığmak istiyorum çünkü arkadaşlar onu yığırken
ya arkadaşlar bu bir bana verse ben özüm tek oynasam yıkarım tabii ki de.
arkadaşlar ben beş yüz kupa yığmak istiyorum. Neden? Çünkü arkadaşlar neredeydi ya? Neredeydi? Nereye?
Burada.
Ah, evet beş yüz beş yüz kupa yığmak istiyorum. Çünkü arkadaşlar şu karaktere bayılıyorum. Bunu istiyorum. Çünkü bu beş yüz kupa.
Arkadaşlar benim planşetimde bakın buradayım.
Ah,
Vallahi diyorum buradayım.
nerede?
Bak şuradayım. Bak şurada. Ama bak bunu açacağım arkadaşlar. Bunu. Bunu açmam gerekiyor.
Evet. Şimdi arkadaşlar çıkalım. Şimdi oyuna başlayalım.
Hadi gidelim oyuna başlayalım.
Evet.
Evet arkadaşlar oyundayız.
Ee, başladık.
Hadi başlayalım. Hadi gidelim.
Şimdi gidelim. Allah sen bilir.
Arkadaşlar like atın ha. Atmazsanız oyun güzel oyun göstereyim. Ya bu nedir ya? Yine mi?
Ya bir çıkacak yoksa. Ya.
Hayır ya iki kupa ya. Ya bu nedir ya? Bak şimdi gör nasıl oynuyorlar.
İki kupa çıktı.
Bak.
Of.
Bak şimdi gör nasıl oynuyorlar. Arkadaşlar sence bu oyunu bitirir miyiz? Bakın şimdi nasıl oynuyorlar.
Maç demişler.
Evet arkadaşlar.
Aynen. Evet arkadaşlar. Başkası nerede? Acaba başkası nerede?
İşte.
Başka nerede?
Orada var.
Başkası
Orada da var.
Evet abi ben hepsini kırdım.
Nice headshot.
Abi abi.
Not the face.
Oo!
Hayır.
Yenildin.
Hayır bu olamaz.
Yenildin. Bana ne?
Kişi var.
Yenildin. Evet, kişi başı. Bir kupa kazandık.
Ya arkadaşlar ben kendi telefonumda oynasam on kupa yamadan kazanırım.
Çünkü sende El Primo var, şeyler var falan, kız da var. Neyse. Arkadaşlar yüz seksen dokuz ya. Uf.
Ya hadi ya.
El Primo var istiyor. Ya o kızı istiyorum ben. Yalnız,
Arkadaşlar, arkadaşlar.
yanımızda bir tane kız var.
Arkadaşlar bu video çok uzun olabilir ama emeğimize karşı bir like atalım.
Like atın. Abone olun da.
Ya bu! Ya sen oyunu bilmiyorsun ki.
Ya. Ya. İstemiyorum ya, yenildim.
Evet arkadaşlar. İki kupa.
İki kupa.
Ya iki kupa, iki kupa. Hepsine parıyorsun sen ya. Ben dolduruyorum sana parıyorsun. Ben dolduruyorum sana parıyorsun.
<laughs> Ben dolduruyorum. Ben kazansam var ya.
Şimdi abi ben tek şunları kıracağım. Başkası da karışmayacağım. Tamam abi ben, ben masum bir adamım. Masum. Abi abi gel lan buraya.
Bravo.
Abi. Abi.
İkiniz bir yerde öldünüz.
İkimiz bir yerde öldük ya. Ya bir kupa ne ya? Ya bir kupa çıksın ya.
Ne oldu? Bes dolduruyordun.
Ya sen de siz danışmasın ya. Ya böyle bir şey yok.
Arkadaşlar ya.
Yok böyle bir şey olmaz.
Kupa çıkıyor bizden. Lütfen like atın. Lütfen. Emeğimizi boşuna bırakmayın.
Evet arkadaşlar emeğimizi boşuna bırakmayın.
Ben de bir masum insanım. Azıcık sadece bak şunları kıracağım.
Ya kırmazsan. <gasps> Abi koş. Abi koş.
Ben de bundan var ama istemiyorum.
Abi koş. Hadi hadi vur vur. Ay gittik ya hadi ya. Evet vur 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 vur. Evet oldu oldu. Hadi kaç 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 kaç. Ya ne yapıyorsun ya? Evet abicik bunları kır. Git bunları kır. Hadi. Orada birisi var. Arkadaşlar evet. Alacağız alacağız alacağız. Vur vur o tarafta vur. O tarafta vur onu. Vur da. Ya sen oynamıyorsan oynama Oynayamıyorsan oynama ya. Abi o senden çok. Abi ona bulaşma.
Bulaştım. Hani benden çok iyiydi.
Bak abi şimdi sana. Görüyor musun? Neden karışıyorsun bilmiyorum.
Ya.
Ya arkadaşlar bu El Primo'ya her şey karışıyor.
Ya.
Ayette kupa kazandık. Güzel.
Ayağım kalktı.
Arkadaşlar şimdi sizin için sizin için on kupa kazanacağım. Şimdi bak.
Göreceğiz.
Sizin için. Bakın abi.
Too pretty for pain.
Evet arkadaşlar orada birisi var.
Time for trouble.
Evet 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 evet.
Number one.
Ya abi üç level böyle ya.
Time for trouble. Time for trouble.
Tamam ya. Yiyeceğim ben ya.
Abi abi ya.
Hani on kupa kazanacağız?
Ya sen sussana ya. Böyle bir şey mi olur ya?
Ya. Bak çıktı bak.
Time for
Ben kazanıyorum, sen çıkıyorsun.
Ya abi buraya mı ölmüyor? Hile atmışlar.
Bu ne? Neyse. Şimdi gidiyoruz.
Hileciler. Ancak hile yapıyor.
Evet arkadaşlar doğru söylüyor kardeşim. Ee, ancak az olan yani az olan e,
Ya abi bak bunu öldürüyorsun. Bak bak. Bak git sen onu vur bir daha.
hayır kendimi öldürmek istemiyorum.
Ya bir vur diyoruz. Bir vur. Adam insanı ölmez ya. Abi hilenin hile atıyorlar ya. Hile, hile, hilenin oyun oynanılır mı ya?
Ya!
Abi öleceksin, öleceksin. Abi karışma. Karışmıyor.
Zaten!
Koş. Abi öleceksin. Abi koş.
Neden öldürüyorsun?
Koş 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 koş. Ölecek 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 ölecek. Ya internete bak ya. Abi öleceksin abi. Abi ya abi.
Ya!
Hayır. Hayır. Ya.
Öldüreceğim bak seni.
Çıkışma. El Primo'nun.
Yeter kazandım ya.
Bakın şimdi bakın.
Ya üçü de artık kupanın. Ne oluyor ya?
Arkadaşlar şimdi bakın. Bakın canım nasıl oynuyor.
Time for trouble.
Evet şimdi.
Evet arkadaşlar şimdi.
Time for
Onu.
Evet abi vur vur vur. Evet. Evet. Şimdi şöyle. Gel lan buraya gel lan. Evet severiz. Ya abi, abi ya yuh.
Şimdi ölecek.
Böyle bir şey mi olur ya? Ben ne ölecektim?
Öldü bak.
Ya abi, abi ya.
Oldu zaten. Havan yok.
That hurts.
Git onları al.
Abi ya. Sık.
Eee.
Not the face.
Ya.
Abi ya.
Reklam.
Kızım ya. Yedi kupa kazandım.
Kızıyorum ama.
Time for trouble.
Evet.